Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Çağrı işaretim Tango Alfa bir Echo Victor ve ben eski bir telsiz zabitiyim. Bugünkü konumuz distorsiyon. Baktım ki YouTube'da distorsiyon konusunu hiç böyle bir telsizci arkadaş ele almamış. Bırakın fizikçiler bile fazla almamış. Distorsiyon nedir? Ne işe yarar? Neye zararı vardır? Aslında distorsiyon bizim için bir zarar. Bütün e, sanat dalları içinde de bir zarardır. Ama faydası da belki vardır. Sanat dallarında kullanıldığında bir resim, bir, mesela ressamsınız. O oradaki istenmeyen bir e, çiziğin oluşması distorsiyon veya orada istenmeyen bir bulutlanma olmuş. Yani mesela nem kapmış resim, o distorsiyon olmuştur. Yani istenmeyen bir şey, hani droplanma der bu mesela uyducular, oradaki çizik, çiziye o aslında distorsiyondur ama e, uyduculuk adında droplanma der. Yani damlacıklanma, cızır cızır. O distorsiyondur. Mesela bir araba, meksefe derler arabacılar. Hani o kondansatörün bozuk olması, zzzz diye bir ses gelir. Televizyonda cız diye veya radyonuz dinler, F M radyo dinlerken zzzz diye bir ses gelir. Orada adamın meksefesi ya da kondansatörü bozuktur. Size distorsiyon yapmıştır. Bunun adı distorsiyon işte. Distorsiyon farklı sebeplerden olabilir. Sizin telsiz, yani radyonuzun kalitesiz olmasından kaynaklanabilir. Distorsiyon e, ucuz malzeme. Yani hani burada kendini koruyamıyor o cihaz. Yani radyonuz sizin e, filtre, iyi filtreye sahip değil demektir. Ya da sizin şebekenizde e, şey yok, toprak hattı olmadığından olabilir. Distorsiyon o aldığınız ürün kalitesi, Q R P cihazlarının kendisi de kalitesizdir. Aslında Q R P'yi yapıyoruz, hani şey yapıyoruz ya, onlarda mesela yirmi tane elli tane transistör kullanacağına yirmi tane transistörle çalıştırıyorsun. Demek ki orada bir eksiklik var. İşte burada bu kalitesizlik, yani düşük kalite distorsiyon olarak açığa çıkıyor. Mesela bir tünerin e, teneke kutuyla kapatmadığınız zaman veya bir osilatörü teneke kutuyla kapamadığınız sürece o zaman orada da distorsiyon oluşuyor ve dışarıdan, içeriden hem dışarı yayın yapıyor hem de dışarıdan onun içine sızabiliyor. Bu burada oluşan e, gürültüye distorsiyon diyoruz. Distorsiyonu engellemek için yani sadece diyorum ya, e, şeyle alakası yok. Yani kabloyla veya ses bilmem, ama sizin istemediğiniz yere girmesine, bizim telsizcilikte en çok kullandığımız yani terim ses frekansına e, gürültünün girmesi. Peki bu nerelerde nasıl kullanılıyor? Size ufak da olsa bir bilgi vereceğim. Distorsiyon konusu o kadar önemli ki. Bakın bu bir laptop kablosu. Adam ne yapmış? Buraya bir koaksiyel koymuş.
Bu koaksiyel kablo normalde uydularda kullanılır. Ee, bir de onun buraya bir de balon koymuş. Yani burada ikinci bir filtre yapmış. Bu kendisi zaten filtre. İkiz antenler distorsiyona, hani ikiz kablolu antenler var ya yukarıdan gelen telsiz antenleri, iki yüz kırk ohmluk anten kablo. Onlar distorsiyona açıklar. Yani telsizcilik dilinde hiç kimse bunu söylemez ama ben size söylüyorum. Peki biz neye koaksiyel kullanıyoruz? Koaksiyel kullanmanın bir e, özelliği, en büyük özelliği doğru elli ohm'dur ama bu insanlar o e, şey çiftli olan antenden sonra buna geçtiler. Yani anladılar bazı şeyleri ki ondan sonra buna merdiven anten derler ya, o antene çiftli. Ondan sonra geçilmiş. Eski televizyonları onlarda da çift iki yüz kırk ohm, iki yüz, yani yüksek omajı. Bu gene elli ohmluk. Peki buradaki amaç ne? Sadece ve sadece o elli ohm'u tutturmak değil arkadaşlar. Buradaki en büyük olay dışarıdaki bir sinyalin ortayadaki fre-, frekansı, ortadaki kabloyu atlamasını engellemek. Canlı uç ya bu, dış kısmı da şasedir. E şase de hep topraktır biliyorsunuz zaten. O zaman şase aslında canlı ucu korumak için kullanılıyor burada. Ve adam burada ikinci bir filtre kullanıyor. Yüksek gerilimi, yani girerse bir de buradan da süssün de ondan sonra bir laptopu yakmasın diye. Peki ucuz olanlarda hani yan ürünler var ya, o bu orijinal bir kablo olduğunu anlıyorsunuz artık, yani bunu bir telsizci gözüyle baktığınız zaman orijinal bir kablo olduğunu anlamayacak hiç kimse yoktur. Evet, bu bir orijinal kablo. Ama orijinal olmayan kablolar da var. Ben de mesela şu an burada yok ama orijinal olmayan kablolarda hem bu balonu bulamazsınız hem de bu çift teldir. Ha, öyle bir pozisyonda yan üründür, ucuzdur. Ucuz adaptördür, laptop adaptörüdür. O zaman bir mikrodalga fırının yanında veya üstünde laptopu bulundurursanız o laptopun yanma olasılığı büyüktür. Hele insanlar şöyle şöyle yapıp da şöyle bir bobin oluşturmuş olur. İşte burada bir anten görevi gibi o alır, burada yüksek gerilim bunun içine girer ve laptopunuz yanar. Yandıktan sonra ama ben bir şey yapmadım ki kendi kendine, bilgisayarda öyle dersiniz. Şimdi distorsiyon ses frekansına da e, şimdi şu kablo, şu kablo üç buçuk milimetredir. Bakın üç buçuk milimetre. Fakat şimdi niye bu kadar iki tane balon koyar ki bir adam? Bakın niye iki balon koyar? Çünkü bu kablo, bu üç buçuk milimetre ses kablosudur. Bu bir monitör kablosu. Bilgisayarla monitör arasında kullanılan bir kablo.
Neden iki tane koymuş balonu veya niye bu kadar şey? O da örgüdür. Böyle aynı bunun gibi. Bu da aynı örgü. Sesi koruyor arkadaşlar. Ses frekansını bu toprak ya, içi ortadaki hattı korur. İki tane tel de içinden gider. Dışı toprak şu şuraya girer. E, şu iki tanesi de o kırmızıyla işte e, sarı beyaz kırmızıyla diğer renktir genelde. Bunun bu iki balonun olmasının en büyük sebebi bilgisayara taktığınız bilgisayarın üzerinde oluşan frekans bu monitöre atlamasın. Monitörün frekansı da e, bilgisayara atlamasın diyedir. Yani bunu size pek açıklamazlar. Ama normalde stereo jack iki tane böyle de, yani bunlar olmadan da satılır size. Ama onlar bu iş için özellikle değildir. Yani ha siz diyelim ki bu monitörle bilgisayar arası, monitörlerin içinde hoparlör var bazı monitör. Bu onun hop kablosudur. Diyelim ki monitörün üzerindeki kabloya bundan değil de gittiniz bir bilgisayar, bana üç buçukluk stereo kablo verir misin çift taraflı dediniz. Onu taktınız bunun yerine. Çok derinden zzzz diye bir ses gelir. İşte o distorsiyondur arkadaşlar. O zzz sesini kaldırmak için adam filtrelemiş. Voltajı, bizim en büyük derdimiz voltajın içine, yani şeyin bu sesin içine yüksek gerilimin girmesi ya da frekansın girmesi. Frekans girmemesi lazım bizim. Yani bu süzmeye yarar bunlar. Peki e, kulaklık kablolarında niye yoktur? Yani bunda yok, bakın. Yok. Yok bunda. Balon yok. Bu kadar da çok fazla korunaklı değil. Ama onda da örgü var. Nakamichi diye bir kablo vardı. Altından yapılma. İletim, bunlarda iletim çok önemlidir. Ne kadar iletkenliği iyiyse o kadar bu e, kulaklıklar e, daha kaliteli ses verir. Mesela Nakamichi vardı. Japon malı altın telden yapılırdı. Fakat e, dediğim gibi bunlarda balon bulunmaz. E, terminal bulunur. Ba- balon bulunmaz, terminal bulunur. Peki e, bunlarda niye yok? Ya bunlar zaten yüksek gerilimle hiçbir işin yok. Ha sadece bilgisayarlarda biraz sıkıntı olabilir ama onlarda da e, içinde kendini düzelten e, ufak da olsa bir devresi vardır. Hani demek istediğim burada atlama, yani yüksek gerilim söz konusu olmadığı için kulaklıkların e, giriş kablolarında genelde balon bulunmaz. İşte bütün e, buradaki en önemli şey distorsiyonu engellemektir. Yani o zzz, ş, zın diye olan sesi. Şimdi siz bu kulaklığı e, bilgisayarla yandan ayrıldınız, bir mikrodalga fırının yanından geçtiniz ya da telsiz V H F U H F bandını burada bastınız. Bu Kablo, kulaklık kablosu etkilenir arkadaşlar. Etkilenmez ise o adamın kullandığı kablo kalitelidir. Yani bu distorsiyon aslında istemediğimiz bir şey ve kaliteyle de alakalı bir şeydir. Arkada şemasını çizdim. Bizim çift taraflı böyle kablomuz olduğunu düşünün. Frekans atlaması, gerilim atlaması, parazit atlaması ses kalitesini ifade ediyor. Mikrofonlarda da aslında korunaklıdır arkadaşlar. Mikrofonların da dış kısmında alüminyum vardır. Telsiz çıkış yaparken yanda da V H F, U H F ile biri çıkış yaparsa etkilenmesin diye veyahut da bir tane mikrodalga gibi. İşte distorsiyon konusu böyle arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. E, hayırlı günler dilerim.